Evet arkadaşlar, bugün e, Ünsal Yıldırım'la geldik. E, Mercan Vadisi'ne gideceğiz mantara. Tabi gördüğünüz gibi her taraf kar. Şu zirveye çıkacağız, oradan bakacağız. Yani açılmışsa aşağı ineceğiz. Açılmamışsa e, geri döneceğiz. Evet arkadaşlar, şu anda Zini Gedi'ne doğru tırmanıyoruz. E, köy, e, bir haftadır bir yağış vardı. Buralarda şu anda yaklaşık bir yirmi yirmi beş santim kar yağmış. E, yürürken tam batıyor, bayağı zorluyor insanı. E, buralardan da komple sol yamaçlardan çığ gelmiş, hatta sağdan da gelmiş ama öyle kalmış. Normalde öğle saatlerinde hep çığlar düşer. Bakalım gidip buradan erken inelim. Ama hayat çok derinde.
Dur. Evet.
Hı.
Anlatmaya başla Murat'ım. Ne, ne oldu sana be?
Amcaoğlu burası suyun geçtiği yer mi ne? Çıkamıyorum. Hı. Batarsa direkt gömülürüz, baksana.
Yardım edeyim mi Murat?
Ayağımı çıkaramıyorum.
Hop.
Aha, aha.
Ben de battım.
Dur. Sen niye geldin girdin oraya?
Ben ne bileyim burası böyle ya.
Sen çık, kendini kurtar. Sol yamaçtan git amcaoğlu. Buradan su geliyormuş herhalde.
Yok valla. Şu üste çıkmamız lazım.
Sol, sol yamaçtan git. Sol, sol.
Yok yok, şurası taş Murat.
Tamam.
Evet, taşın önünden geçiyoruz onlarla.
Dur çubuğunu ver bana Murat.
Dur öyle değil. Oo, burası çok gelmiş ya. Baksana taşın önüne.
Evet.
Ayağım boşluğa geldi. Ha, nasıl sağlam. Şey ya. Tek ayağım boşluğa gitti ya.
Hı, evet.
Kalçama bindim.
Erdem abi, Akın abi. Şu anda Munzur'un tepesindeyiz. Şu anda tam sizin yeriniz abi. Şimdi cini gömeceksiniz böyle karın içine. Soğuk soğuk Fanta'ya karıştırıp içeceksiniz abi.
<laughs> Allah.
Çok harika olurdu.
Karla, karla soğutur ya, mis gibi olur.
Şeyin içine kar da atabilirsiniz.
Tabii kar. Buz yerine kar.
Ama ne yazık ki gelemiyorsun.
Aynen.
Şansına küs. Senin yerine karı ben yiyorum. <laughs>
Evet, şu an karşı tarafta dört tane ayı var. Yan yanalar. Bir tanesi geçen hafta gördüğüm boz ayı. E, diğerleri farklı, üç tanesi. E, aralarında yaklaşık bir on beş yirmi metre var. Karşı yeşillikte oturuyorlar. Evet arkadaşlar, burada bir iz var. Bayağı büyük. Vaşak izi de olabilir. Kurt izi de olabilir ama vaşağa daha çok benziyor. Anadolu parsı da olabilir tabi. Bayağı büyük çünkü. Karda yürümek gerçekten inanılmaz kesiyor adamı. Çok zor. Zirveye çıktık ama az kaldı. Evet arkadaşlar. Az önce önümüze bir iz çıktı. Vaşak izi. Ee, Anadolu parsı olabilir tabi. Kurt değil kesinlikle. Tabi izlere baktık. İzlerde e, kan izleri vardı ayak izlerinde. E, şimdi izleri zirveye çıktık arkadaşlar. Şu anda biz Erzincan Ovacık sınırındayız. E, Zini Gedi'ndeyiz. İzleri takip ettik. İzler aşağı vadiye doğru iniyor. Aşağı gitmiş hayvan yani. Ama nereye gitmiş bilmiyorum. Aşılar daha açılmamış. Göller gözüküyor buradan. Aşağı Mercan gölleri. Yamaçlar gördüğünüz gibi full kar. Hiçbir şey yok yani. Yeni yağan kar arkadaşlar. iki üç gün önce kar yağdı. Muhtemelen kardan dolayı bazı yerlerde kapattı böyle. Aşağısı Ayvaz tarlası. Buradan Birman'a gidiliyor. O karşı taraftan Kızılçayır'a gidiliyor.
Karşıda arkadaşlar Ovacık'ın binaları gözüküyor. Tam vadinin orada. Şurada Ovacık'ın binaları gözüküyor buradan. Şu anda Zini Gediği'ndeyiz arkadaşlar. Yaklaşık üç bin rakımdayız. Gördüğünüz gibi her taraf kar. Ayaklarımız şu anda sırılsıklam. Şu an gördüğünüz gibi rüzgar karı sırttan doldurmuş. Yaklaşık üç dört metre kar kalınlığı var burada. Biz de şimdi aşağı doğru iniyoruz. Ama ayaklarımız şu anda buz kesmiş durumda. Ayak sırılsıklam şu anda. Çoraplar, ayakkabı, ayakkabılar hepsi ıslak. Ayaklarım donuyor şu anda. Evet, yaklaşık iki üç saat önce tam şu zirvedeydik. Zini Gediği'nde. Ee, oradan Ovacık gözüküyor. Orada oturduk, bir şeyler yedik. Hep kardı tabi. Oradan indik. Döndük geldik böyle. Şimdi tam tersi noktada. Böyle başka bir vadiye.